Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün ben Tokat usulü, ben Tokatlıyım arkadaşlar. Tokat usulü annemden öğrendiğim lahana hellesi yapacağım. Ama ben bunu YouTube'da rahat bulmanız için çorbası diye yazacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane orta boy lahanam var. Bunu 3'te 4'te birini keseceğim. Şimdi bunun çorbasını yapacağım. Bu benim annemin tarifi. Tokat usulü lahana hellesi. Şimdi yapımına başlıyoruz. Helle, bu kar havada da helle gider. Ye helleyi, git kara. Şimdi doğramaya başlayayım arkadaşlar. Bu kadarını bunu sarma yaparım. Şimdi arkadaşlar bunu ince ince doğrayacağım ve bakacağız helle. Ye helle ye helle. Arkadaşlar, bu arada tam mevsimi. Bol bol yapın yapın için. Hastalıklardan korur. Arkadaşlar, abuk sabuk şeyler yemeyin. Çoluğunuza çocuğunuza hep böyle doğal şeyler yapın. Yedirin. Vallahi billahi bağışıklıkları yükselsin, düzelsin. Bakın arkadaşlar, şöyle ince ince doğrayacağım. Güzelce yıkayacağım. Çık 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 çık. Ondan sonra pişireceğim. Bir demlik suyum da şu an kaynıyor. Geleceğim. Arkadaşlar, iki tane soğan doğradım. Sıvı yağımı kattım. Yani yediğiniz yağ katabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bir yemek kaşığı da üzerine un eliyorum. Ben unu kavuruyorum arkadaşlar. Çünkü unu öbür türlü attığınız zaman ağzınızdan acı acı gelir. Şöyle arkadaşlar. Şimdi birazcık kavurduktan sonra da üzerine salçasını koyacağım. Bu Tokat usulü arkadaşlar. Annemin tarifi. Yıkadım arkadaşlar. Lahanalarım da burada temiz temiz duruyor. Bir de kaynar suyunuz olsun yanınızda. Birazcık daha kavuralım şimdi. Böyle yaparsanız arkadaşlar un kokusu olmaz. Ha, tabii yine de siz bilirsiniz ama bu Tokat usulü. Annemin tarifi. Annemi buradan ellerini öpüyorum. Seviyorum kız anneciğim seni, canım anam benim. Tokatlılar burada mısınız? Tokatlılar bana yazsın. Bizim köylüler bana yazsınlar. Saticem öyle olmuyor desinler veyahut da çok güzel tarif desinler. Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen namuslu musun? Ben seni alacağım da söyle namuslu musun? Şöyle salçasını koydum arkadaşlar. Benim salçam köy salçam. Şöyle güzelce biraz kokusu çıksın. Lahanalarımı atacağım hepsini. Biraz kavurduktan sonra sıcak suyun üstüne vereceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar güzelce kavuracağım. Oradan sonra demlikte kaynattığım suyun üzerine. Arkadaşlar annemin tarifinde yok ama ben bir tane bulyon katacağım içerisine. Arkadaşlar birazcık kaynadıktan sonra birazcık daha su vereceğim. Bu su çünkü az. Ben birazcık hani kavurdum. Azıcık azıcık koyacağım suyunu kıvam alsın diye. Çamaşırımı asıp geliyorum. Tokatlılar merhaba. Bütün abonelerime buradan selam olsun. Hepsini kucak dolusu sevgilerle. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bakın ben birazcık daha su vereceğim arkadaşlar. Şöyle, şöyle şu şekil. Gördünüz mü kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ne kadar güzel kıvam aldı. Şöyle bir kepçe de bulgur. Tabi istiyorsanız siz pirinç atabilirsiniz ama biz bulgurlu seviyoruz. Şöyle bir kıvam oldu arkadaşlar. Arkadaşlar nane de atacağım içine. Bunu da arkadaşlar yemeğim pişti. Biber yapma. Şöyle üzerine atıyorum. Arkadaşlar bakın tam helle yeme zamanı. Dışarıda kar tam.